Merhaba değerli edebiyat severler. Çarkı Edebiyat programına hoş geldiniz. İlk sorumuz bir edebiyat topluluğu. Butona ilk basan yarışmacı cevap verme hakkı kazanıyor. Harfler yanmaya başlasın. Yedi Meşaleciler. Tebrikler. Bu soruyu bilerek bizden yüz puan kazanıyorsunuz. Devam ediyoruz. Sıradaki sorumuz şöyle. Yedi Meşale grubunun en sadık üyesi. Harfler yanmaya başlasın. Ziya Osman Saba. Tebrikler. yüz puanı bizden bu sefer siz kazanıyorsunuz. Devam ediyoruz. Sıradaki sorumuz Bir Otelde Yedi Kişi adlı öykü türünde eserin sahibi. Harfler yanmaya başlasın. Kenan Hulusi Koray. Tebrikler. Bu soruyu bilerek yarışmayı galip olarak bitiriyorsunuz. Diğer bölümde görüşmek üzere. Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nın ilk topluluğudur. Y. Yedi Meşaleciler. Yedi Meşale üyelerinden nokta nokta dışında hiçbiri grubun ilkelerine sadık kalmamıştır. Z.
Ziya Osman Saba. Cumhuriyet dönemi edebiyatında sanat sanat içindir anlayışına uygun olarak öz şiir anlayışını benimseyen ilk gruptur. Y. Yedi Meşaleciler. Ziya Osman Saba, Yaşar Nabi Nayır, Kenan Hulusi Koray gibi isimlerin yer aldığı topluluk. Y. Yedi Meşaleciler. Karagöz üzerine hazırladığı psikososyolojik inceleme çok kıymetli bir eserdir. S. Pas. Psikoloji profesörü olarak daha çok yaptığı akademik çalışmalarla bilinir. S. Sabri Esas Siyavuşgil. Odalar ve Sofalar adlı şiiriyle bildiğimiz şair. S. Pas. Şiirlerini Kahramanlar ve Onar Mısra adlı kitaplarda toplamıştır. Y. Yahya Kemal. Maalesef cevap Yaşar Nabi Nayır olacaktı. Devam ediyoruz. Edebiyat araştırmacısı kimliğiyle dikkat çeker. Epik şiirleriyle tanınmıştır. V. Vasfi Mahir Kocatürk. Baudelaire ve Ahmet Haşim'den etkilenen şair, saf şiir tarzında şiirler yazmıştır. C. Cevdet Kudret Solok. Yedi Meşale grubunun ilkelerine ve şiirine ömrünün sonuna kadar sadık kalmıştır. Sebil ve Güvercinler şiiriyle de bilinir. Z. Ziya Osman Saba. Yedi Meşale grubunun şiir türünde eser vermeyen tek hikaye yazarıdır. K. Kenan Hulusi Koray. Cumhuriyet döneminde korku türünde eser veren ilk hikayecidir. K. Kenan Hulusi Koray. Karagöz üzerine hazırladığı psikososyolojik inceleme çok kıymetli bir eserdir. S. Sabri Esas Siyavuşgil. Odalar ve Sofalar adlı şiiriyle bildiğimiz şair. S. Sabri Esas Siyavuşgil. Tebrikler, güzel bir yarışma çıkardınız. Teşekkür ederim. Diğer bölümde görüşmek üzere. Osmanoflar romanı ile bildiğimiz yazar K. Kenan Hulusi Koray. Sebil ve Güvercinler, Nefes Almak, Geçen Zaman şiirleri ile bildiğimiz yazar Z. Ziya Osman Saba. Yazarın Mesut İnsanlar Fotoğrafhanesi, Değişen İstanbul öykü türünde eserleridir. Z. Ziya Osman Saba. Şiirlerinde anılar, ev aile sevgisi, merhamet, ölüm, küçük mutluluklar, Allah inancı gibi birçok konuyu işlemiştir. Z. Ziya Osman Saba.
Yakın arkadaşı Cahit Sıtkı ve ev üzerine yazdığı şiirlerle tanınan Behçet Necatigil üzerinde önemli etkileri vardır. Z. Ziya Osman Saba. Yedi Meşale grubunun en yaşlı üyesidir. Birinci perde şiiriyle bilinir. C. Cevdet Kudret Solok. Vatan, millet sevgisi, kahramanlık şiirlerinin temel konularıdır. Tunç Sesleri, Geçmiş Geceler, Ergenekon şiirlerinden bazılarıdır. V. Vasfi Mahir Kocatürk. Köyün Namusu, Mete, İnkılap Çocukları, Beş Devir tiyatro eserlerine sahip yazar. Y. Yaşar Nabi Nayır. Onlara göre divan edebiyatı hep aynı vefasız güzele yazılmıştır. Y. Yedi Meşaleciler. Topluluğun üyelerini bir arada tutan en önemli bağ arkadaşlık duygusudur. Y. Yedi Meşaleciler. Bir hareket olarak kalan bu topluluğun çabaları bir akıma dönüşmemiştir. Y. Yedi Meşaleciler. Şiirin belli ideolojilere hizmet etmesine ve taklitçiliğe karşı çıkmışlardır. Y. Yedi Meşaleciler. Sevi Çıkmazı, bu da bir hikayedir, Adem ile Havva, Bir Kadın Söylüyor eserleriyle bildiğimiz yazar. Y. Yaşar Nabi Nayır. Tebrikler, bu bölümde tüm soruları doğru cevapladınız. Teşekkür ederim. Evet değerli öğrenciler, son bölümümüzde sizden gelen soruları cevaplıyoruz. İyi seyirler. Merhaba değerli edebiyat severler. Sizden gelen sorular köşemize hoş geldiniz. İlk sorumuz Yakup Şimşek'ten geliyor. Yakup Şimşek bize şöyle bir soru yöneltmiş. Yedi Meşale topluluğunun en az tanınan şairi kimdir? Sevgili Yakup, Yedi Meşale topluluğunun en az tanınan şairi Muammer Lütfi Bahşi'dir. Geçiyoruz Kevser Akıllı kardeşimizin bize yönelttiği soruya. Yedi Meşalecilerin kime tepki gösterdiğini sormuş Kevser kardeşimiz. Onlara göre divan edebiyatı hep aynı, vefasız güzele yazılmıştır. Servet-i Fünun ve Fecrati şiirinde ise melankoli ve maraz hassasiyeti vardı. Yedi Meşalecilere göre Beşhececiler kuru, donuk, sönük bir Anadolu romantizmiyle şiirler söylediler. Bu şiir anlayışlarına tepki olarak canlılık, içtenlik ve sürekli yenilik ilkelerini esas almışlardır. Son sorumuz ise Merve Kurt kardeşimizden geliyor. Oldukça ilginç bir soru. Örümcek korktun mu? Yılan korktun mu? Kenan Hulusi korktun mu şeklinde soru yöneltmiş Merve kardeşimiz. Sanırım burada biraz bize laf çakmış. Bildiğiniz gibi Kenan Hulusi Koray, Cumhuriyet döneminde korku türünde eser veren ilk hikayecidir.
Evet değerli edebiyat severler, bu hafta sizden gelen sorular bu kadardı. Başka bir bölümde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Unutmadan videonun açıklama kısmında bulunan P D F'yi mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Ayrıca bu P D F'yi çıktı olarak baskılı bir şekilde elde etmek için A beş boyutunda, tekrar ediyorum, A beş boyutunda çıktı almanız sizin için daha iyi olacaktır.